Fed sanatçı gibi büyük bir tuvale ihtiyacı var. Aa evet.
O sanatsa hayır, burada hiç yok.
<laughs>
<laughs> Çok geç kaldı karılar.
Aa!
Merhaba Bayan Meyve.
Merhaba Bayan Meyve.
Haberler ne?
Merhaba kızlar. Dünyanın en ünlü enstrümanı ah, Mini Varios'u bu akşam dahi çocuk Keiko Yamamoto Dünya Gençliği Konseri'nde çalacak. O çok değerli. Ama bazı mesajları dinledik ve Mini Varios'un bu akşam çalınacağını öğrendik. Ve bu çok kötü.
Ama o zaman insanlar onun o harika sesini dinleyemez.
Kesinlikle. Gençlik konseri genç insanlarla dolu olacağından siz arılar oraya gidip kemanı korumak için idealsiniz. Gerisini siz halledersiniz.
Benimkinde. Düşük teknolojili bir şeye benziyor. Belki sesini değiştiriyordur. <gasps>
Ya da camı kıracak kadar yüksek frekanslar çalıyordur.
Zeki ol, cesur ol, inan. Biz meyve arılarıyız.
Arı telsizleri çalışıyor mu?
Evet ama neden obua? Ben on dokuz enstrüman çalabilirim. Klavsen ve Çin enstrümanı Erhu da dahil ama obua zor.
Sadece onu çalan yoktu. Ayrıca oboyu gerçekten çalmak zorunda değilsin. Çalar gibi yap.
O boğacı sen misin? Umarım girişi iyi çalarsın. Hadi duyalım.
Aa, şimdi mi? Aa, tabii. Vay canına, bir sürü parça. Aa, aa, aa. Oh.
He? Hı?
Teşekkür ederim. Aa, bu eski obuamdan çok farklı.
O ne tarzdı?
Aa, o bir ekvatorlu çoban obuasıydı. Ender ve çalması çok zor bir şeydi.
Gerçekten mi? Onu hiç duymamışım. Neyse, giriş aynen böyle.
Ee, e, e,
Merhaba, ben Carl, şefiniz ve size harika kemanıyla birlikte Keiko Yamamoto'yu takdim edeyim.
Muhteşem.
Provadan önce hadi kısa bir mola verelim. Keiko konsere kadar farklı bir kemanı çalacak.
Gözlerimiz Mini Varos'un üstünde olmalı. Hadi gidelim arılar.
Hı?
Neler olduğunu görmemiz lazım. Ya hırsız oysa?
İlgileniyorum.
Güzel. Gözcü ol. Dikkat dağıtma vakti.
Giyinme odamı hazırladığın için teşekkür ederim.
Bayan, burası sizin.
Bir köpek bile var. Aa, adı ne? Değerli olsun mu? Bir değerliye benziyorsun. Aa, peki ya küçük ay minimum tatlı kek?
Şimdi bir tutam beyin gücü.